Kimi zaman insanların birbirlerini anladıklarını tam olarak düşünmüyorum. Çünkü yani eğer insanlar birbirlerini tam anlamıyla anlayabilseydi bu kadar fazla belirsizlikler ortaya çıkmaz, anlaşmazlıklar çok minimalize edilirdi. Peki insanlar birbirleriyle neden anlaşmak istemez? Aslında hızlandırılmış olan podcast'imde bundan üstü kapalı bir şekilde bahsettim. Merak etmeyin, gene çıkarlara değinmeyeceğim. Fakat biraz ileriye götüreceğim sizi. İnsanlar birbirlerini bu kadar kolay ve çabuk etkileyebiliyorken, kimi zaman kararlarıyla, kimi zaman duygularıyla birbirlerini anlamak yerine neden anlaşmazlıklar ortaya çıkıyor? Aslında bunun cevabından birisi çıkarlar olsa da bir diğer neden ise hayallerimizin peşine koşarken diğer etkenleri fark etmeyiz. Örneğin karşınızda hayal ettiğiniz şeyin olduğunu farz edin ve bunu hayal edin. Ona doğru yürümeye çalışırken birçok etken sizinle karşılaşacak. Bu insan olabilir, mekan olabilir, başka herhangi bir şey olabilir. Bunun önemi yok. Burada önemli olan şey etken kelimesi. Bakın, etken. Peki biz bu hayallerimize doğru yürürken bu etkenler neden gözümüze çarpmıyor? Çünkü biz kendi çıkarımıza odaklanıyoruz. Peki öyleyse biz neden başka bir şey düşünmek istemiyoruz? Ya da neden önümüze çıkan şeyleri görmezden gelip direkt hayallerimize odaklanıyoruz? Aslında bunun sebebi tamamen o anki duygularımıza bağlı. Bunun sonucunda bazı insanlar etkilenebilir. Bu çok doğal karşılanır. Çünkü insanın tabiatı gereği bu böyle. Peki kendi çıkarımıza odaklanmayalım. Bunu mu kastediyoruz bu cümleden? Hayır, kesinlikle öyle değil tabii ki ama sadece demek istediğim duygularımız ne kadar da mantığımızın önüne geçiyor, farkında değil misiniz? Yani biraz daha basitleştirmek için ikinci podcast'imi bana bu şekilde başlatıp anlatmaya karar verdim. Biz etkenleri fark ettiğimizde peki durum ne olur? Daha demin de dediğim gibi hadi gelin bir senaryo yazalım ve bu senaryoda kendimizi bir aktör gibi, başrol gibi oynatalım. Bakalım sonuç ne çıkacak?
Şimdi sizden istediğim, çok istediğiniz, yapmayı çok istediğiniz bir hayali düşünün. Ve sizinle o hayal arasına bir etken koyun. Bu etken sizin sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Ben yani sevgiliniz olabilir vesaire. Ben arkadaşınız olarak düşünüp o yönden teorime devam edeceğim. Farz edelim ki hayaliniz karşınızda ve aranızda bir hayalinizle sizin aranızda arkadaşınız var. Hayalinize doğru giderken hiç arkadaşınızı kırdığınız, üzdüğünüz olaylar yaşadığınızı hatırlıyor musunuz? Ama bunu fark etmeden yaptığınızı. Evet. Birçoğunuz buna evet diyecektir. İşte aslında bunun asıl nedeni ve sebebi bizim duygularımıza sahip olmamızdır. Şimdi duygularımızı bu kurgudan bir çıkartalım. Duygular tamamen çıkarıldı. Tabii ki duygularımızı çıkarttığımız için aslında muhtemelen hayal kuramıyor olacağız ama hayal kurabildiğimiz bir duygusuzluk senaryosundan bahsedelim. Bu senaryoda arkadaşınıza olan tepkiniz, yani sizin hayalinize doğru giderken arkadaşınıza olan tepkiniz, davranışlarınız değişmeyecektir. Çünkü bir diğer senaryonun aksine bu senaryoda duygularınız sizi hayallerinize odaklamayacak. Sizin odak noktanız şu an olacak. Bugün, şu an ben burada ne yapıyorum? Bu kadar basit. Yani aslında bence insanoğlunu tamamen detaylandıran şeyin duygular olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar karmaşık, o kadar anomali bir yapı ki duygular. Ne kadar anlamaya çalışırsanız çalışın, bir müddet sonra sizi hiç beklemediğiniz bir şekilde şaşırtacak ve o kadar çalışmalarınızı veya buna ne derseniz deyin boşa çıkartacaktır. Emekleriniz diyebilirsiniz, çalışmalarınız diyebilirsiniz. Fark etmez, sizi boşa çıkartacaktır.
Ama aslında siz boşa çıkmadınız. Sadece duygularınız tekrardan nüksetti ve siz yanıldığınızı varsaydınız. Oysa ki duygularınızı ehlileştirebilseydiniz, ki insanlar duygularını ehlileştirebilseydi, tamamen kontrol altına alabilseydi, o zaman mantık duygunun önüne kolay bir şekilde geçebilirdi. Ama maalesef dediğim gibi o kadar karma karışık bir yapı olduğu için duygular tıpkı bir beyin gibi, aslında bana sorarsanız beynin çok güzel bir bahanesidir duygular. Çünkü istediği zaman, istediği yerde bahanesini o kadar güzel size yedirebilir ki mantıklı gelen şey aslında duygularınız ortaya girdiğinde pat, mantıksız olur. Ama bunun sebebi kesinlikle bizler veya sizler değilsiniz. Bunun sebebi kesinlikle ve kesinlikle duygularımızın bize oynadığı küçük oyunlar. Pekala, duygulardan çokça bahsettik ve duyguların küçük oyunlar oynadığını değindik bizlere. Sizce insanlar duygularını ehlileştirip mi yaşamalı? Yoksa gerçekten karma karışık olan duygular bizim hayatımıza farklı şeyler mi katıyor? Bu çok bambaşka bir soru. Yani tabii ki de her şeyde olduğu gibi bir sınır olmalı ama bu zaten burada ondan bahsetmiyoruz. Burada tamamen bahsettiğimiz şey, insanlar kendi duygularını istedikleri zaman bastırabilmeli mi? Yoksa bugünü, yani şimdiyi tamamen duygularına yenik bir şekilde belki de yaşamayı mı tercih etmeli? Hani iradeden bahsediyoruz ama şu konuyu unutuyor muyuz acaba? Biz ne kadar iradeli kararlar veriyoruz? Yani bu kararları verirken bizim irademiz mi veriyor, yoksa irademize yardım eden bahaneler adı altında duygularımız mı veriyor? Bakın, ben duyguları kesinlikle kötülemiyorum. Bence mükemmel bir şey duygular. Fakat yani bazen duyguların çok fazla olduğunu düşünüyorum.
Bilmiyorum sizin böyle düşündüğünüz zamanlar oluyor mu, olmuyor mu? Emin değilim ama sadece insan hani şey olur ya, böyle her şeyden sıkılıp sessizliğe bürünüp biraz kafayı dinlemek. Belki de duygularımızdan sıkıldığımız için bir dinginlik, bir boş vermişlik aramıyor muyuz? Bilmiyorum, çok karma karışık bir aslında paradoksun içindeyim gibi yani bu soruları sorup cevaplamaya çalışırken ama umarım demek istediğim şeyleri net bir şekilde anlatabiliyorum. Çünkü ben biriyle bu tarz konuları konuşurken veya yalnız başıma bu tarz konuları düşünürken kendimce o kadar çok derinlere gidiyorum, o kadar çok detay düşünüyorum ki bazen diyorum dur. Sadece anı yaşa. Çünkü insanoğlu hiçbir zaman anı yaşamaya tam anlamıyla kendini bırakmıyor. Başka hiçbir şeyi düşünmek istemeyişimizdir. Bunun sonucu da aslında duygulara dayanmaktadır. Peki sizlerin düşüncesi nedir? Benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyor olacağım.